Sevgilisiyle gittiği Tahiti tatilinde gemiden düşen ve Pasifik Okyanusu'nda kaybolan iş kadını Dilek Ertek'in sır kayboluşuyla ilgili her gün yeni bir detay çıkıyor ortaya. Erkek arkadaşının kayıp bildirimini yirmi saat sonra yapması, düştü mü, atıldı mı yanıt bulmayı bekleyen bu sorular. E, ailenin avukatına göre herkes birer şüpheli. Kafaları karıştıran bir diğer konu da şu, bir elli sekiz boyundaki birinin bir metrelik balkondan düşebilme olasılığı. Özlem Aktay ve Arif Soner KALKAN bugün uzun yol gemisine bindi ve kaptanıyla konuştu. O da çok çarpıcı bir yorumda bulundu tüm bu bilgiler ışığında. Şöyle dedi kaptan, öldürmeye teşebbüs gibi görünüyor.
Ya intihar etti ya da onu bir zorla oradan aşağı aldı.
Cinayet gibi duruyor.
Ölçelim bakalım. Dilek Ertek'in düştüğü balkondaki korkuluk bir metre boyunda. Ne kadar buranın yüksekliği?
Bir metre.
Tam bir metre.
Düşmem mümkün değil.
Haftalardır cevabı aranan soru, cemiyet dünyasının başarılı ismi iş kadını Dilek Ertek'e ne oldu? İsviçreli sevgilisiyle bindiği kruz gemisinden düştü mü yoksa bir cinayete kurban mı gitti?
Başarıyla sonuçlanmış bir öldürmeye teşebbüs gibi gözüküyor.
Yanında birlikte yolculuk yaptığı kişi kaybından yirmi saat sonra kaptana haber vermesi şüpheleri oluşturuyor.
Talihsiz kadının sırlarla dolu kayboluşunun üzerinden iki hafta geçti. Ancak iş kadını Dilek Ertek'ten hala bir iz yok. Üstelik cevabı aranan sorularda yanıtsız. Dilek Ertek tatile çıktığı kruz gemiden iddiaya göre bir metre yüksekliğinde korunaklı balkondan aşağıya düştü. Şimdi biz de o düştüğü yeri göstererek anlatmak istiyoruz. Yanımızda uzak yol gemi kaptanı Semih Dinçer var. Dilek Ertek'in boyu bir elli sekizdi ve iddiaya göre bir metre uzunluğundaki bir korunaklı balkondan aşağıya düştü. Şimdi buradaki korkuluğu ölçeceğiz. Bakalım bu korkuluk kaç metre? Üstelik gemide bu korkuluğun bulunduğu yerde cam var. Bakalım bu kaç metre? Çünkü onunla ilgili çok soru işareti var. Dilek Ertek'in düştüğü korkuluk bir metre boyunda.
Bir metre standart.
Ne kadar buranın yüksekliği?
Bir metre.
Tam bir metre. Böyle bir yükseklikten düştü.
Ve bu bir metre böyle böyle de açık da değil. O cam balkon tarzında camla kaplı.
Mümkün mü bir elli sekiz boyunda bir kişinin?
Buyurun deneyelim. Biraz daha eğilin, ben sizi itmeye, yani atlayın. Yok.
Düşmeye çalışıyorum ama düşemiyorum.
İttildiğiniz zaman var ama.
Başı döndü düştü diyelim, mümkün mü?
Hayır.
Dilek Ertek'in sır kayboluşu sonrası konuşulan ihtimallerden biri de mücevherlerinin çalındığı ve bu yüzden Ertek'in bir cinayete kurban gittiği şüphesi. Ama aile bu iddiayı avukatı aracılığıyla yalanladı. Mücevherler kayıp değil dedi.
Kruz gemileri dünyanın en korunaklı, güvenlikli gemileri arasında yer alıyor.
Tüm tedbirlerin onun bir yanlışlıkla bir şey yapmasını önleyecek şekilde inşa edilmek zorunda.
Yolcular binmeden önce onların can güvenliği için tüm detaylar en ince ayrıntısına kadar alınmış durumda. Okyanusta ilerlediğinde dev dalgalarda olası can kayıplarını önlemek için işte tüm tedbirler düşünülmüş. Aksi takdirde sigorta şirketleri o gemileri sigorta yapmıyor. Yani denize açılmasına izin vermiyor.
Yani o gemilerin yolcuları son derece varlıklı insanlar. Öyle bir hataya, bir yer kayganlığına, hiçbir şeye iltimas göstermezler.
İşte bu noktada Dilek Ertek'in sırlarla dolu kayboluşundaki tüm soru işaretlerini geminin işte bu güvenlik kameraları ortaya çıkartacak. Gemide her adımda güvenlik kamerası var. Yani gemide kameranın göremediği kör bir nokta yok. Özel bir ekip Ertek ve sevgilisinin vücut dilinden aralarında nasıl bir iletişim olduğunu inceleyecek. Erkek arkadaşının şüpheli hareketleri var mı? O görüntüler anlatacak.